Yani geçtiğimiz günlerde e, bir mesaj geldi İnteraktif Vergi Dairesi'nden. İnteraktif Vergi Dairesi'ne baktığım zaman dedim yine ceza yedim galiba sanırsam dedim. Ve açtım. Açtığım zaman evet ceza yemişim dokuz yüz doksan yedi lira. Tutanağı incelediğim zaman cezayı e, motosiklet üstünde kask kullanmamaktan ceza yemişim. Ama detaylı baktığım zaman bu e, aslında arabama yazılan bir ceza. Yani arabanın içerisinde motor kaskı kullanmadığım için bu cezayı yemiş oldum. Yani bu bir karışıklık ama artık herhalde bu sıcak Adana'da kaskla araba araba kullanmak biraz zor olacak ama yani cezadan iyidir diye düşünüyorum veya uğraşmaktan. Bakalım. Kurallara uyalım. Adana'da yanıyorum ben. Klima yetmiyor ya.